Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte manyak bir video karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz gençler? Bundan önce de su içme videosu yapmıştım ve yine su içme videosu yapıyorum. Arkadaşlar bugün squeak cikartana kadar su. Böyle squeak cikartana kadar su içeceğim arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki neden squeak cikartana kadar? Arkadaşlar biliyorsunuz ki squeak bir köpeğin salyasından oluşan bir karakterdir. Ve köpeğin salyası bir su gibi olduğu için ben su içeceğim arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde arkadaşlar hemen görüntümüzü küçültüp arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi adımızı su E ak mı? Bu şekilde yazıyordu galiba. Galiba böyle yazıyordu ama ben Squeak yapayım. İnşallah böyledir. Squeak su. Galiba öyle arkadaşlar ama bilmiyorum ama net öyledir. Bakalım. Squeak neredesin? İşte burada. Tamam arkadaşlar, doğruymuş. Evet. Şimdi arkadaşlar her kutudan bir karakter çıkartacağım. Gördüğünüz gibi tabii arkadaşlar bunu Nulls Brawl'da yapıyorum. Gördüğünüz gibi sadece şehir karakterimiz var. Bugün de dediğim gibi bugün Squeak çıkartana kadar su açacağım. Arkadaşlar 3 kutuda bir yudum alacağım. İşte daha, ha bu arada bu iftardan sonra yapılmış bir videodur arkadaşlar. Bu iftar sonra yapılmış bir videodur. Ve o yüzden arkadaşlar yani iftarımı yaptım, hemen yaptım, yani o kadar su nereme sığacak bilmiyorum ama ben bugün o karakteri bugün çıkartacağım arkadaşlar. Hızlıca açalım. Arkadaşlar demişsiniz ki ben her video söylüyorum. Arkadaşlar demişsiniz ki herhalde Nulls Brawl'da çok zor çıkıyor diye. 1 oldu, 2, 3. Görüntümüzü büyütelim ve içelim. Bekleyin bir saniye. İçiyorum. İçtim. Evet. Hadi hızlı bir şekilde başlayalım. Açmaya. Bastım bastım bastım. Hadi 2 yaz, 2 yaz kanka. Ha bu arada arkadaşlar mesela hemencik çıkarsa bile videoyu bitireceğim yani. Kaç dakika olursa olsun. Hadi açalım hızlı bir şekilde. 2 yaz kanka. 2 2. 1 yazıyor. Çok ilginç. Hala 1 yazıyor. 2 yaz. 2 yaz. 2 yaz. Hadi yaz kanka. Aa, bir su içmeyi unuttuk. Bayağı açtığım için bu bardağın hepsini bitireceğim.
Ben su döküldü. Ben su döküldü ya. Altıma işemiş gibi oldum. Şuna bakar mısınız? Altıma işemiş gibi oldum. İnşallah gözükmüştür ama altıma işemiş gibi oldum. Su içeceğim. İçtim. Böyle. İçtim. Evet. Şimdi hemen sürahimizle dolduralım. Evet. Ha bu arada sizler tam bu video sadece iki görüntüleme bekliyorum. Eğer bu video iki görüntüleme gelirse kuzenimin kardeşiyle vs atacağım. Kazanırsa 3 el atacağız. Kazanırsa ona 80 taşlık play kod vereceğim. Açamadı hemen hiç hızlı bir şekilde iki az. Bir öncelikle bir açalım. İçelim. Mesela var ya bir iki yazsa çok iyi olacak. Yazmıyor işte. Böyle bir sıkıntı var şu an. Hadi aç. Hadi. Ne çıkacak? Bir şey söyleyeyim mi? Destan çıkacak ve Bibi çıkacak. Hadi bakalım. Net. Basmadım. Gerçekten Bibi çıktı. Çıkmasaydın daha iyiydi lan. Çıkmasaydın daha iyiydi lan. O zaman karakter şerefine 2 içiyorum. Almacık bir. 1, 2. Evet. İkinci yudum da aldım. Şu ana galiba 3 yazması gerekiyor. Evet, 3 yazması gerekiyor. <clears throat> Hadi. Ha bu arada. Ben. Evet gerçekten kusacağım. Çünkü zaten iftarı hemen yaptım, kalktım. Ve hemen videoyu başladım. O yüzden midem daha dolu. 2. Arkadaşlar 5 kutla bir yapalım ne olur valla çok kötü şişiyorum çünkü. 3 4 hadi 3 yaz. 5 kutudan 3 yazacak. Açıyorum. Etraf soldu. Göstereyim arkadaşlar size şimdi. Gerçekten çok kötü oldu su her taraf. Bir saniye göstereceğim. Göstereceğim. Soldu her tarafım. Her tarafım soldu arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bekleyin, hemen kamerayı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi her tarafım su oldu. Bu arada Ramazan son günü arkadaşlar. Evet, Ramazan bayramı mübarek olsun. 1 2 3 4 5 çıkacak. Ne çıkacak? Allah belanı versin. Arkadaşlar kalmadı. Yine damlıyor, yine damlıyor. Ben bıktım artık arkadaşlar. Ben direkt şu silahı direkt böyle direkt kafamı diksem olur mu? Bekle. Şaka yapıyorum oğlum ben. Ama falan içecek o zaman. Nasıl içecek? Evet. Arkadaşlar sen şimdi CZN Burak yapacağım. Bekle. Şu bardak bitsin, öyle CZN Burak başlayacak. Aga be. Şarjım çok az arkadaşlar. Hemen şarjımı doldurup geliyor. Ay bu Şego. Sego. İstik Pablo. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şarjım 2'di. Tam 2 saat bekledim videoyu duraklatıp. Ben sen 2 görüntü istemiştim ya. 4 görüntüleme istiyorum arkadaşlar. Yani değer. Arkadaşlar bu videodan sonra Neon Çıkataka şeker videosu gelecek. Hemen hızlı şekilde gel hemen açmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen. Ay Sego, Şego, istik. Aa 3. Çıkıyor. Bir şey değil mi? Ben anlamıyordum. Arkadaşlar çok şaşırdım. Gerçekten çok şaşırdım. Ay. Hayır arkadaşlar hemen çıkmam lazım, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Yoksa tüm karakterler gelmiş olur. Hayır. Bu arada gördünüz, hadi bakalım, hadi bakalım. Aa bu arada ben suyumu içeceğim. O zaman belin çıkma şerefine. Bu arada hepsini içeceğim. Geberiyorum, geberiyorum. Al da sana hediye. Geldim lan. Türkçe max mı oldu? Galiba. Galiba öyle oldu. Tamam. Tüm karakterler çıkma. Altta tüm karakterlere basmadım arkadaşlar. Basmaya başladım. Yani bir yazsın ve karakter ver. Bir yaz karakter ver. Hadi ne olur bir sus. <gasps> Tekrar yapalım. Arkadaşlar gerçekten çok kötü oluyor. Videolar yok.
Arkadaşlar bu hepsi bitirsem ben adam, bitiremezsem ben adam değilim. Ah, ne olur? Kolay sana koyayım bak ne kolay. Vay, bu karakter kalmadı değil mi? Tamam. Okey. Okey, yeah, come on. Hadi bir yaz. Biraz da karakter ver. Bir yaz karakter ver. Hadi kanka bir yaz. Bir yaz. Aa! Bir yok. Rico. Arkadaşlar şimdi CZ'ye Burak yapacağım. Sürahi ve şey. Veriyordum lan. İki yazması gerekiyor galiba şimdi. İki yaz hadi. Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella. Hayır kanka. İki yaz. Ah. <coughs> Bastınız da hem de şöyle bekleyin. Öyle ağzımı şu şekilde içiyorum. Ne yapıyorum? Şu kadar ağzıma alıyorum bak şimdi. Bak şimdi iyi bakın bir. Şu anda bu kadar değil mi? Bu kadar. Like atın bunu videoya. 2 mi? 3 yazacaktı. Ay! Ne çıkıyor biliyor musunuz? Ne squeak çıkıyor artık, çık be. Duygularım darmadağın anlayamazsın. Ve şu anda hangi karakterlerimiz kaldı ona bakacağım bir. Ne var? <clears throat> Çünkü arkadaşlar bir karakterleri video saklıyorum. Mesela arkadaşlar özür dilerim. Bibi çıkmasın. Bibi çıkan kadar çünkü sakız yiyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar <clears throat> spor çıkartana kadar limon su içeceğim. Leo çıkartana kadar ne la, lollipop yiyeceğim. Sonra Surge çıkartana kadar meyve suyu içeceğim. Bu kadar. Yani bir de şey arkadaşlar, Lou çıkartana kadar şey yiyeceğim. O zaman arkadaşlar son kutularımızı ama o zaman şuradaki dur hatta. Bu pise gelelim ya. Ay.
Basıyorum 3 yazdı. Aa, bir tane geliyor şimdi. Kan. Oğlum niye böyle? Arkadaşlar. Bizim bazı mal arkadaşlar mesaj atıyor. İstemiyor mu kardeşim diyorum. La gidin diyorum. İstemiyorum ya siz diyorum. Ama daha bana para ver yapıyorlar. 4 alması gerekiyor galiba. Tamam 4 yazacak. 4 yazsın. 2 nedir abi? Neyse CZN Burak'ı yapıyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen yine CZN Burak'ı yapıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, CZN var. Ve arkadaşlar son iki kutu sana videoyu bitiriyorum. Ben şunu su içelim. <clears throat> Kusuyum. Neyse. Bir. Ama bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Ben dedim bir şey çıkacak dedim arkadaşlar. Ben dedim. Ben dersem olur. Ben dersem olur. O zaman bu şekilde deli gibi basayım arkadaşlar. Hop bir. Her bastım bir yudum alacağım. Bakın bastım bir. Bir. Bastım. Squeak vermezsen şunu hepsini içeceğim bak. Squeak ver, hepsini içeyim. Byron! Vallahi hepsini içerim. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben size mutlaka like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sizin için ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bu videonun sonunda Leon çıkartana kadar şeker alacağım. Hemen hatta şekerleri alıp göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Ben size mutlaka like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar şu anda bu videodan sonra arkadaşlar çok ilginç bir video geliyor. Şu anda arkadaşlar bu video bitti zaten, net bitti. Bu video bitti arkadaşlar. Ve şimdi bu videoyu yayınlayıp hemen konuşuyorum arkadaşlar, çok şiştim. Videoyu yayınladıktan sonra yayınlarken hemen Leon çıkartana kadar şeker yiyeceğim. Şu şekerlerden. Allah belanı versin. Şunlardan. Şunlar var ya arkadaşlar. Şu şekerlerden yiyeceğim. Bekleyin, şeker yere düştü. Şeker yere düştü.
Başka var mıydı? Yokmuş. Neyse arkadaşlar, videonun sonra ben kaç kere daha video kapanış yapacağım ama o zaman video kapanışını enerji ve sinerjik yapalım. Hep bize ben video giriş yaptım yine. Neyse arkadaşlar, videodan sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben siz mutlaka like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ben kapatamıyorum videoyu.